Eyvah!
Eyvah tabii ki. Gel şuraya. Bu çamaşırlar, bulaşıklar yıkanacak kadar yoksa parka gitmiyoruz.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu söyle. Ay inanmıyorum. Baby Alive ne geziyor şatoda? Ya ne kadar yaramazsınız bugün. Beni buraya da koydu. Ben çıkmadım. Baby Alive, inanmıyorum sana. Bir de adanın üstüne atıyorsun. Oturun bakalım kızlar buraya. Sen de Barbie evinde İpek'le birlikte evcilik oyna, tamam mı? Yaşasın. Ada, önce işe İpek'in ayakkabılarını giydirmekle başlıyoruz. Ya çatılarda ayakkabı var kızım ya.
<laughs>
Bugün herkes dağıtmış kendini. Hadi bakalım.
İpek sen mi çıkarttın çatıda?
Evet ben çıkarttım. Baby Alive da çatıya attı. Sonra ayakkabım çatıda kaldı. Ya çatılara ayakkabı atıyorsunuz kızlar. Aşk olsun size. Hadi bakalım.
Çok.
Adacığım sen de o göz bandını çıkarsan iyi olacak. Uykucu miskinler gibi. Çıkar bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Önce çamaşırlarını at makineye, güzelce yıkansın.
Ey.
Hadi bakalım. Evet, bütün bluzların, kıyafetlerini yıkayacak. Aa bir dakika bir dakika.
Oo.
Önümüz aç. Önümüz kapanmış. Meyvelerini, sebzelerini topla bakalım. Topla bakalım meyveleri, sebzeleri. Onlar dolaba kalkıyor. Çürüyecek kızım dışarıda. Meyveler, sebzeler dışarıda olur mu hiç arkadaşlar? Evet, meyveler, sebzeler dışarıda olmaz, dolapta olur diyorsanız hemen kanalımıza abone olup bu mutfak oyununu beğenin lütfen.
Ve YouTube.
Ve YouTube kanalımıza abone olun.
Aslında ben YouTube'da televizyon izliyorum.
Tamam tamam, bırak şimdi reklamı. Hadi çamaşır diyorum. Evet, at bakalım güzelce. Ay bütün kıyafetlerin kirlenmiş Ada, onların lekesi nasıl çıkar bilmiyorum. Uzun süre bekletince kıyafetlerin lekesi de çıkmıyor Ada. Deterjanla da güzelce koy bakalım kızım. Ha, şuradan doğal organik deterjanımızı kullanalım. Evet. Tamam. Pıs pısladı. Kapağını kapattık. Ayarladık. Sepeti kaldır hemen Ada. Hemen sepeti kaldır. Al, al burada kapağı. Ada, bulaşıkları makineye yerleştirelim.
Evet.
Kalanı da elinde yıkarsın, tamam mı?
Tamam.
Tezgahta bulaşık istemiyorum. Bütün tavaları yerleştir bakalım. Tavaları, tencereleri. Evet. Koy sepete hepsini. Güzelce mis gibi yıkansın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün mutfak oyunu temizlik günü oldu resmen. Hadi bakalım. Kapakları da, kapaklar da yıkansın Ada. Evet, kapakları da yıkayalım iyice. Evet, bulaşık makinesine koyduk. Deterjanı unutma sakın. Tamam. Deterjanımızı da koyduk. Kapat şimdi dolabını.
Evet, çalıştıralım. Evet, program ayarladık. Bu iş bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Haydi bakalım. Şöyle güzelce çeşmenin altında yıka onları, mis gibi de pırıl pırıl olsun suda. Oh, foşur foşur yıkayalım.
Eyvah, bebeğim uyandı.
Ben sana demiştim ama Ada. Ay, biberonla süt yapmış mıydın Ada? Hazır mıydı maması biberonu?
Hazır.
Evet, daha fazla bekletmeyelim arkadaşlar. Adacığım neredesin? Hadi oyun oynayalım. Ya ne güzel bebeklerini de dizmiş buraya. Ada neredesin? Hadi oyun oynayalım. Bak ya, benden mi saklandı yine? Buralarda görünmüyor arkadaşlar. Ada bak, oyun evinin içine giriyorum. Geliyorum Ada. Top havuzunda mısın? Arkadaşlar top havuzunda kesin. Yakaladım. Aa, yok ya, top havuzunda değil. Top havuzunda ne gezsin ya? Ada neredesin? Ada. Havuz mu hareket ediyor? Bana mı öyle geliyor? Hay anneciğim. Ada neredesin? Arkadaşlar havuz yürüyor kendi kendine. Ya havuz kendi kendine yürür mü ya? Ay Mişa mı var acaba içinde? Eyvah, bana doğru geliyor ya. Gelme dedim sana, kış kış. Aa, durdu arkadaşlar, havuz durdu, hareket etmiyor. Ada neredesin? Ay şu arabayı çekeyim şu havuza değmeden. Sanırım şu kenardan geçsem daha iyi olacak. Siz kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Ada'yı buluyorum. Benden önce siz tahmin ettiyseniz videomuzu beğenin. Yakaladım. Ada ne yapıyorsun burada? Ay Mişa da kaçtı bak oraya. Ne yapıyorsun top havuzunda?
Havuza saklandım.
Seni seni seni. Ada, Talha marketçi olacak. Hadi gel biz de ev kuralım. Çadırımızı kuralım, markete alışverişe geliriz, tamam mı? Ada hadi hadi çadırı getir de kuralım şuraya çadırımızı. Koş koş koş. Arkadaşlar çok güzel bir oyun kuralım. Ada market dükkanı karşısında biz de ev kuralım, tamam mı?
Tamam.
Ay getiremiyor galiba. Getir anneciğim hadi. Getir bakalım yavaş. Ay çok güzel oldu Ada. Marketin karşısında ev kurduk arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Dur ben havuzuna geçireceğim. Benim evim havuzlu olsun.
Havuzlu ev mi? Ya nereden çıktı havuzlu ev? Ama neyse neyse getir bakalım. Çok iyi bir fikir.
Ben de buraya koyacağım.
Havuzlu ev yapacağız arkadaşlar şimdi. Ay yoksa havuzlu villa mı yapıyoruz Ada?
Evet.
Çek bakalım. Evet, havuzlu villa yapıyoruz arkadaşlar.
Ben de buraya koyacağım. Toplarımı da getireceğim. Hepsini boşaltacağım.
Toplarımı eyvah eyvah arkadaşlar yandık. Hadi getir bakalım toplarını da. Ya bir markete gidelim dedik Ada. Ev kurduk, havuz çıktı, top çıktı. Getir bakalım. Dök içerisine. Bu taraftan dökmen lazım. Yardım edeyim sana.
Yardım et bana.
Evet arkadaşlar, top havuzu yapıyor Ada. Daha da büyük top havuzu yaptı şimdi kendini. Oyun evine koy Adacığım. Evet. Tamamdır. Çok güzel oldu bence. Aa, ne yapıyorsun?
Bak ya, burada mı oynayacaksın bütün gün?
Evet. Havuzuma bebeklerimi de geçireceğim.
Ay arkadaşlar, Ada havuzu çok sevdi, çok beğendi. Biz de havuzlu villa kurduk. İyi bakalım. Marketçi amca sen bize ne yap bizi beklerken biliyor musun? Kızım yavaş attım bebekleri. Sen bize iki kişilik tost pişir, tamam mı? Sucuklu ve çift kaşarlı olsun. Haydi bakalım. Ada buradaki bebekleri demedim. İpek var. İpeği falan baby dolllarını getirelim.
Aa!
Evet koş koş koş. Ada bu arada ben market bize çok yakın olunca tost sipariş verdim.
Aa, bebeğim olsun bu benim. Hem de evliğin yeni bulduk.
Tamam, o senin bebeğin olsun. Evet, emziğini yeni bulduk. Başka hangi bebeklerin geliyor havuza?
Bu.
Tamam. Haydi bakalım. Haydi bakalım, çabuk çabuk çabuk. İşte Ada bebekleriyle birlikte atla bakalım şimdi havuza. Oh, Ada yüzüyor. Ne yapıyorsun? Bebeğin takıldı ayağına. Tamam bakalım.
Evet. <laughs>
Ay Ada, evimizi de hazırladığımıza göre, havuzumuzu da kurduğumuza göre hadi markete gidelim, market alışveriş arabasını alıp da.
Ne oldu?
Aa bak tostlarımız hazırmış.
Tamam.
Dur bakalım.
Ah tamam, zaten market bize çok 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 yakın.
Marketçi hazır mı tostlarımız? Dur dur biz alışveriş sepetimizi alıp geliyoruz. Bir saniye. Ada alışveriş sepeti arkadaydı. Tamam bebeğinle gel. Emziği mi çıktı?
Hı hı.
Tamam hadi bakalım. Hadi tostlarımızı başkası alacak Ada şimdi, çabuk. Acele etmeliyiz. Ada çantanı da tak. Alışveriş sepetin burada. Tak bakalım çantanı. Bakayım şöyle sana. Hmm. İşte alışverişe hazırız. Bebeğini de aldı. Nerede biliyor musun? Bak şurada oyun parkın içinde Barbie sepetleri. Orada Chelsea'ler var. Hadi al bir tanesini de gel. Chelsea'siz olmayacak arkadaşlar. Bak orada. İçinde, sepetin içinde bak şurada sepet var. Aa görmüyor da. Gördün mü? Şuradan delikten bakayım ben de sana. Ada buradan seni çekebiliyorum bak. <laughs> Buradan görüyorum seni. Aa Chelsea bulmuş bir tane, tamam.
İki tane de.
İki tane mi? Aferin sana. Hadi getir bakalım Chelsea'ni. İkisi de mi kızı olacak Barbie'nin? Tamam, oyun parkı öne doğru geliyor. Yapma, zorlama. Tamam, bir de bebek arabası aldı şimdi.
Ay ters tutuyorum.
Hadi bakalım, geç bakalım yerine.
Ya senin yerin bana geliyor.
Bebek arabasıyla mı? Dur ben o zaman şöyle hemen etrafı toparlıyorum senin için. Ben tostumu yaptım, işim bitti. Kaldırıyorum. Hamurumu da çırpmıyorum. Sen zaten istemiyorsun. Heh. Bunları da şöyle yemeğimi de bir kenara çekerim. Gelsin bakalım. Şurada da çorbaya su kaynatayım arkadaşlar. Dur.
Hep çorbayla uğraşıyorsun.
Ne yapayım, ben anneyim ama aa, çorba yapıyorum kız.
Hayır ben anneyim.
Sen Barbie'lerin annesi ol. Ben de senin annenim. Ben de çorba yapıyorum. Ben baby doll'ların annesiyim. Bak oldu. Evet. İşte
Ben bir kere senin çocuğum.
Oldu. Ne yaptın? İpek'le Barbie'yi mi kıskandın? Aa, İpek'ten kıskanıyor beni. Kızım onlar gerçek oyuncak. Kızım onlar gerçek bebek mi kıskanıyorsun? Aa, kıskandı. Arkadaşlar Ada benim bu aralar herkesten ve her şeyden kıskanıyor. Tamam gel, ben senin annenim. Gel, kimsenin annesi değilim. Aa, şaşkın ya. Küstü arkadaşlar. Barbie çadırın arkasına gitti. Gel hadi gel. Gel ya gel, ne güzel Barbie'cilik oynuyoruz. Ay burada da ne kadar güzel Barbie'ler varmış. Tamam arkadaşlar, Ada küstü, ben kanalı kapatıyorum. Ne yapayım? Küstü, gelmiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu kanala abone olup videoyu beğenirseniz belki Ada gelir. Küsmekten vazgeçer, benimle barışır. Ne olursunuz videoyu beğenin de benimle barışsın ya.